Arkadaşlar, evet, bugün sürpriz şeker açıyoruz. O zaman hadi açmaya geçelim. Arkadaşlar, kumbara çıktı içinden. Şimdi açıyorum burada. Arkadaşlar, içinden sonra oyuncak, evet, uçak, oyuncak böyle bir şey çıktı. Bunu bilenler yoruma yazsın. Bir de şöyle keçi çocuklu şey çıktı. Bir de sonra kırmızı oyun hamuru. Bir de sonra kırmızı şeker. Niye kırmızı ki, yeşil olması lazım. Bu da kırmızı ay şeye. Bu da kertenkele yapışkan sanırım. O kadar. Arkadaşlar, böyle. Merhaba. Bay bay.